Arkadaşlar merhaba. Biliyorsunuz 1,5 milyon kilometredeki Skoda Favorit'te kilometre canavarları serimize başlamıştık ve ilk araç da amcamın da. Amca ne haber? Hoş geldin.
Teşekkür ederim. Sağ olasın.
Doğan amcamı hatırlıyorsunuz.
Senden ne haber?
Çok sağ ol.
Nasılsın?
Teşekkür ederim ve istemiştiniz. Kendisini çok sevmiştiniz. Biz de kendisini çağırdık.
Evet, sağ ol.
En son ne zaman yıkatmıştın?
Yani aşağı yukarı 10 kere senden sonra yıkattım ben arabayı.
O zaman videodan sonra mı başladın bu işe sen?
Yok abi, yağmur yağdı 10 kere, <laughs> 10 kere yağmur yağdı.
Evet, gördüğünüz gibi yağmur geleneği bozulmamış arkadaşlar.
Evet.
Amcam yağmurla.
Ben de böyle
O zaman şimdi ilk önce bir yıkansın. Ardından da aracı servise alalım.
tamam.
Bir görelim bakalım, ne dersin?
Tamam. Tamam, bir bakalım.
Şu anda Skoda'dayız. Skoda Efe Plaza Ankara'dayız. Ve de yağı aracın tamamen değişecek. Bakımları yapılacak. Diğer yerlerine bakılacak. Bunları sizlere göstereceğiz. Böyle uzun süredir yıkanmayan araç burada yıkandı Skoda servisinde. Şimdi arkadaşlar aracın kabulü yapılacak servisten önce. Onu göreceğiz. Ardından da aracımızı aşağı alacağız ve bütün işlemler başlayacak. Evet amca, hazır mısın?
Sağ olsun, araba tertemiz oldu. Şimdi bakalım nasıl bakacaklar göreceğiz.
2 sene sonra yıkatırsın tekrar.
Ben başında dururum, sonuna kadar izleyeceğim yani.
Evet, bırakmazsın arabanı yani, değil mi?
Ona göre.
<laughs> Şimdi arkadaş bakın arkada.
Öyle mi? Arkadaş bakacak.
Aracı gösteriyor.
Ha.
Servis danışmanı.
Mehmet servis danışmanımız, kendisi aracın bütün işlemlerini gerçekleştirecek.
Sağ olasın.
Bakalım göreceğiz. Kabulünü o yapacak.
Ruhsatınız yanınızdaysa alabilirim.
Tamam. Ruhsat.
Motora falan da bakacaksınız herhalde kabulde.
Ruhsat. Motora bakacağım mı? Açayım kapıyı ona göre.
Bakacağım ben.
Tamam.
Beraber bakalım.
Gel o zaman şey edelim abi.
<laughs> Hadi.
Ha tamam. İşte böyle böyle bak. Tertemiz pırıl pırıl.
Diyorsun.
Tamam.
<laughs> Bak oradan yağ akmış.
Abi o kaç senenin yağı ya.
Bu arada arkadaşlar normalde burada bir randevu alınması gerekiyor. Biz randevu almadan geldik. Torpilliyiz yani. Ama online olarak bu randevuları alabiliyorsunuz serviste.
Evet, sonra bakacak evet.
Onu da belirtmeden geçmeyelim.
Nasıl abi?
1,5 milyon kilometre yani.
Bakalım.
Az değil.
Evet.
Böyle bir araçla.
Dili kolay diyorsunuz.
Evet, bakalım.
Dile kolay ve başına gelmeyen de kalmadı. <laughs>
Birden araba gazı kökleyince yön değiştirdi. 7 takla attı araba.
Of.
7. Biraz da benim acemiliğime geldi. Vapur gibi yüzdük şeyler.
Şu an aracın bakımını yapacağız. Normal yağ filtresi ve hava filtrelerini değiştireceğiz.
Evet, bir bakalım.
Bujilerini değiştireceğiz.
Altın üstünü bir görelim aşağıda. Ben de başında duracağım. Çünkü ben genelde bırakmam arabamı.
Bırakmıyor başka türlü.
Hiç şeyden başında dururum yani.
Ne zaman isterseniz baş tacısınız.
Sağ ol.
Arkadaşlar ilgi çok büyük bakın. Skoda Favorit'i servisin girişine, galerinin girişine koyduk böyle.
Ustam biliyor. Çoğu bunun dilini bulamaz biliyor musun?
Ha işte bak işte ustası olunca iş değişiyor değil mi?
Ha. Tabii.
<laughs> Şimdi İlyas Usta, bizim senden bir beklentimiz var.
Evet abi.
İstiyoruz ki bu kadar tecrübeli bir kişi olarak böyle her yerine bak aracın. Neresinde ne olmuş? Bir de sen bu aracın kronik sorunlarını da iyi biliyorsun.
Evet.
Hatta bizim takipçilerimiz şöyle dediler. Ya işte bu araba conta yakmadan bırakmaz.
Conta yakma olayı.
İşte zincirdi bilmem ne de artık ne dersen top sende yani.
Taş gibi. Bu işi soğutma suyu bu.
Soğutma sıvısı.
He, soğutma. Yani bunda su yoktur. Hep antifrizdir bu.
Hep antifriz diyorsun.
Yani yaz kış antifrizlidir bu araba.
50-50 kullansan daha iyi ama söyleyeyim.
Yok. Ben direkt antifriz koyuyorum.
<laughs> Peki.
Orada biraz terlemeler var. Onlara da bakalım bir.
O da karbüratörden belki atıyordur.
Bir çalışalım arabayı.
Bir çalıştırsana amca sana zahmet.
Bir çalıştık motoruna bir bakalım.
Çalıştırın ben. Çalıştırıyorum.
Gerçekten araba çok temiz, hiç yıpranmamış.
Tıkır tıkır çalışıyor vallahi.
Tıkır tıkır hiç gibi gerçekten çok.
Bunlar şeydir. Otomatik jikledir bunlar ha. Ha.
Otomatik şikledi, doğru söylemiştin onu da.
Bir şey yok. El çekmeli değil yani.
Aynen öyle bir derdi de yok. Amcam diyor ki ben hiçbir zaman bu araçta conta değiştirmedim. Conta yakmadı. Peki sana ilginç diyorsun.
Ya gerçekten o çok ilginç yani. Hiç conta değişmemiş bu arabanın. Gerçekten değişmemiş yani.
Evet. Yani sen de bu işin böyle piri olarak değişmediğini söyleyebiliyor musun contanın?
Evet, evet, baktığın zaman buradan contanın değişmediğini, kapağın söküldüğünü görebiliyoruz. Gerçekten hiç sökülmemiş. Orijinal duruyor contası, motoru.
Orijinal hiç. Sadece şu üst kapak ayar için sökülmüştür ha.
O sıvı ayarı için kapağı söküyor zaten.
Üst kapak o ayar için zaten.
Sıvı ayarı yapılıyor ama şu sinir kapağı gerçekten orijinal.
Çok agresif kullanırım arabayı.
Evet.
Yani son gaz devamlı böyle kilometrelerce yol giderim, şehir içi bilmem ne. Arabada hararet diye bir şey yok. Ben.
Rampalarda falan çekiş normal. Sıkıştırıyorsun, hararet yok.
Rampada ulan. Abi dördüncü vitesle ben Konya yolundan yukarı çıkıyorum. Dördüncü vites bu arabayla ya.
Vallahi çok ilginç abi gerçekten.
Süper.
Vallahi gördüğüm
Ciddi diyorum ya. Konya yolundan yok işte. Dördüncü vitese takarım.
en temiz favorit.
Çoğu araba arkada kalır.
Kilometreye kadar şu anda en az 10 kere conta değişmesi lazım. O motor 100 binde bir conta
Değişmedi diyorsun.
Yok.
değişmiş olsa ya bu kilometreye göre 10 kere değişmesi
Hiç.
15 kez, evet, en az 10 kez değişmesi lazımdı ama böyle bir şey yok.
lazım. En az. Alüminyum blok, alüminyum kapak, sinir
Söyledi. Evet.
Aynen.
kapağı bunların.
Aynen. Aynen. Hiçbir şey yok. Tıkır tıkır çalışır.
Peki usta başka ne çıkardı mesela favoritte senin karşına ya şurası sürekli tekrarlar diyebileceğin ne vardı?
Bunlarda en çok karşılaştığımız şey zincir, eksantrik zinciri var. Zincirlerde boşluk oluyor genelde.
Hı hı. Hı hı.
Zincir bozulduğu zaman da distribütörü bozuyor.
Hı hı.
Distribütör bozduğu zaman araba yolda kalıyor zaten. En çok karşılaştığımız kronik arıza
İlla ki. Doğru.
Evet.
eksantrik zinciri ve conta olayı çok.
Eksantrik conta.
Yani en çok conta sökerdik. 90-100 bine geldiği zaman sinir kapağının contasını söküyoruz.
Ha.
Mutlaka değişim yapardık mutlaka.
İlla ki bir bakardın, değişim yapardın.
Bilir bak.
Ama bu arabada gerçekten değişmemiş, çok ilginç yani.
<laughs> Seni de şaşırttık yani.
Evet, evet, evet.
Vallahi çok ilginç yani.
En çok değişen parçasını ben söyleyeyim size.
Nedir?
Ama kaba Skoda'nın değil.
<laughs> Nedir, kimin?
Bak neden oluyor.
Debriyaj balatası.
Şimdi şu gördüğünüz şey var ya,
Halatı, debriyaj halatı.
Hemen göstereyim.
şu. Yok,
Debriyaj halatı.
Debriyaj.
debriyaj halatı.
Ha, debriyaj halatı.
Bak, gördüğün bir çelik tel değil mi bu?
Evet.
Evet efendim.
Şimdi ya giriyor, pat diye bu çelik tel kopuyor. Allah Allah ya arkadaş, gidiyoruz, taktırıyoruz. 5-10 kilometre birkaç gün, birkaç hafta sonra tekrar çelik tel kopuyor.
Tekrar kopuyor.
Götürdüm işe, tamirciye. Dedim kardeşim bu çelik tel kopturuyor. Ne yapacağız bunu? Sonra aklıma geldi. Bunun altında motoru şaseye bağlayan bir kablo var. Bir problem var ki bunun üzerine akım geçiyor. Çünkü marşa basınca bilmem ne diyor araba. Bir bakıyorsun pat diye çelik tel kopuyor. Kaldırdık arabayı. Usta çağırdı. Dedi işte dedim dedi. Hiçbir şey yok görüyorsun dedi.
Hiçbir şey yok öyle. <laughs>
Hakikaten de hiçbir şey yok. Kablo üzeri siyah bir kablo. İki tane kablo pabucu vidalı.
Vidalı.
Biri motorda, biri şasede. Dedim ustam sök de bir bakalım. Abi söktü kabloyu. Getirdi. Şöyle bir çevirdim abi, içinden yemyeşil bakır oksit. Kablo geçirmiyor. Telin üzerinden akımı tamamlıyor.
Ondan da teli yormuşsun yani.
Pat diye kopuyor. Ha, gittim elektrikçiye, bak şurada bir kablo vardır bak.
Hemen onu da göstereyim.
Şase kablosu bu.
Bak, ha, bak.
Şu şase kablosu.
O şase kablosunu getirdim abi, buradan motora bağlattırdım. Şimdi alttakine üşeniyorlar ya. Bakmıyorlar.
Şurada.
Evet.
Ben şimdi üstten bakıyorum, bir şey yok, çalışıyor. <laughs> Anladın mı
Bir
Normalde şase kablosu
mesela?
sıkıntı yaşamadım öyle bir
Ha.
şurada oluyorlar.
daha telle.
Ondan sonra bitti, tel işi bitti.
Gerçekten ilginç. Aracın benzin otomatiği bile orijinal yani. Fabrikanın taktığı otomatik duruyor üzerinde.
Öyle mi diyorsun?
Evet, şimdi onu bir sefer değiştirdiler.
Gerçekten çok ilginç. Şu takılan orijinal.
Parçayı da alacaktı, ben geri aldım parçayı.
Geri aldın, onu taktın geri.
Aldım eve götürdüm, sonra o arızalanınca bunu geri taktım.
<laughs>
<laughs> Çok iyi.
Olay orijinal.
Orijinal çünkü bu sürmemiş.
Direksiyon kutusu da orijinal yani.
Direksiyon kutusu orijinal.
Ve LPG hiç takılmamış bu aracı.
LPG hiç takılmamış, o da şaşırdım.
Aslında biraz da ondan o conta yakma olayı biraz da ondan.
Yani tabii LPG'de olduğu zaman da mecbur stoplar biraz şey yapıyor. Metal yorgunluğundan dolayı stoplar yakıyor. O zaman mecbur kapak sökülüyor.
Aynen. Kapak da zaten sonuç olarak motorun tamamında ısı yükseliyor, sıcaklık.
Bir de şimdi bazıları bilmiyor. Şimdi bu araçlar kuzey ülkeler için yapılmış.
Tabii.
Soğuk ülke için.
Aynen. Soğuk ülke
Soğuk ülke için
Aynen öyle.
için.
yapılmış. Dikkat edersen fan kontağı kapatınca fan çalışmıyor. Sen onu kontağı kapatınca çalışır duruma getir. Eğer arabanda problem var tabii.
Ha, sürekli o zaman çalıştıracak. Seninki o şekilde mi? Sürekli mi fan çalıştırıyorsun?
Tabii ben şeyi çıkardım, direkt bağladım.
Şuradan direkt cereyan veriyorlar.
Ha.
Müşre cereyan veriyorlar. Şuradan fan müşürü var bir
Tabii.
Ha, tamam.
tane. Bu fan müşürüne buradan direkt cereyan verdiği zaman bir tane kablo çekiyor.
Tabii.
Tabii.
Müşür derecesine göre müşür.
Zaten kablo çekmeye de orada hazır kablo var.
Doğru.
Takıyorsun onu, bitti.
Evet.
68'lik müşür, 68'in altına indiği zaman fan susuyor.
Ya. Tabii. Şimdi şehir içinde yavaş kullanıyorsan o zaman yapacaksın.
O zaman tabii hararete yatkın olur.
Her araba arada diyor.
Her araba için.
Etmemiz. Mesela şu filtre 5 sene, 2 sene değişmedi bak kaç.
2 sene değişmedi.
2 sene.
Bakalım hemen filtreye.
<laughs> Filtre. <laughs> Arkadaşlar filtrenin hali harap.
2 sene.
Aynen.
İki senedir öyle.
2
Evet.
Bu
senedir filtre.
2 sene.
filtreyle gidiyoruz yani.
Evet. Bayağı bir kirlenmiş belli oluyor.
Tam 2 yıllık, 2 yıl önce değişti.
Şu aradaki şeylerinden keşir gibi olmuş derler ya.
Tabii doluyor havasını. Tabii.
Aynen.
Ama tabii zaten şuraya bir sür elini görürsün bak ne oluyor.
Elim bile şey oldu yani gördüğünüz gibi. Doğru. Karbüratörü de şöyle gösterelim.
Evet, karbüratör fena değil. Bir temizlik görmüş karbüratör.
Yani o kadar hırpalanmasına rağmen, hızlı kullanılmasına, dağ taşta kullanılmasına rağmen
Rağmen
Evet.
böyle bazı özel şeylerle birlikte amcam bunu güzel kullanabilmiş.
Her yerden gidiyor. Tabii gider.
Tabii LPG'nin de olmaması çok büyük bir avantaj.
Tamam.
Kaldıracağız, altına da bakacağız.
Tamam.
Bakalım şasi ne durumda, ora ne durumda, bu ne durumda, hepsini göreceğiz.
Yok şasede, zaten şaseden şüpheleniyorum. Alt tarafta çürüme var.
Çürüme var mı?
Var.
İşte onu da görmüş olalım.
Şu işe kısımda var. Oturma yerler var ya.
Doğru. Aynen.
arabanın gerçekten bütün parçaları orijinal ya.
Hayır, <laughs> ustayı da şaşırttın yani amca.
<laughs> Tabii orijinal tabii ya. Orijinal abi.
Orijinal ya. Şu devirline bile.
Hiç öyle.
Yani
Devirline bile diyorsun.
Tabii.
kaldıralım arabayı Mustafa Usta.
Tamamdır.
<laughs>
Kartede falan yağ kaçağı yok. Altı da çok temiz. Gerçekten çok şaşırdım yani.
Abi hiç yağ kaçağı hiç olmadı bu arabada. Tertemiz. Yağın akışından belli olur değil mi ne oldu?
Tabii şöyle rengine mengine şöyle bir de bir mıncıklar bakarız amca.
Değil mi?
Bu da en sevdiğim anlardan bir tanesidir. Böyle diye böyle akıverir, usta hemen çeker elini falan.
<laughs> Birden jet gibi gelir.
Değil mi usta? Ustalık burada da. Ustalık burada, doğru. Hop, bak işte olay bu.
Ha.
Dediğim şey.
Geldi. Ha. Nasıl usta?
Kaç kilometre oldu efendim yağ değişeli?
Çok olmuştur.
Bu 2 senedir duruyor.
Çünkü bayağı yağı kaybetmiş, özelliğini kaybetmiş.
Kaybetmiştir.
Arkadaşlar bu arada şöyle bir durum var. Satış sonrası yönetim Skoda'nın bu aracı görmüş ve bu bakımı bize hediye ettiler. Ve de kendileri de burada, onlar da görmek istediler. Yani böyle oldukça değer veriyorlar bu tip şeylere. Şimdi ben oradan Özkan Bey ve Aydın Bey'i çağıracağım. Kendileri bir izah edecekler. Buraya neden geldiler? Hakikaten biz de şaşırdık, bizi davet ettiler. Kendileri de İstanbul'dan buralara kadar yoruldular. İstiyorsanız şimdi bir muhabbetimize başlayalım onlarla. Şimdi ne diyorsunuz Skoda'mıza? Favoritimize?
Favorit bizim için çok kıymetli.
Sen hatta şöyle gel amca.
Bizim hikayemiz çok eski Türkiye'de.
<laughs> Doğru.
Daha da eskisi var. Ama Favorit'in benim için ayrı bir önemi var. Ben ilk profesyonel iş hayatıma Skoda'da başlamıştım.
Süper.
Ve o zaman Favorit kullanmıştım. Aynı Doğan Bey gibi.
Evet.
<laughs>
Kilometrelerce yol yaptım. Beni hiç yolda bırakmadı, üzmedi. Şimdi böyle 1,5 milyon kilometrede bir araç halen yürür vaziyette aktif bir şekilde kullanılıyor deyince arkadaşlarımız, biz de koştuk geldik hiç düşünmeden.
Evet.
Çok iyi.
Sağ ol, sağ ol.
Bizim için çok kıymetli, nasıl Doğan Bey için çok kıymetliyse, gözü gibi bakıyorsa, biz de eski dostlarımızı yalnız bırakmayalım,
Sağ ol, çok teşekkür ederiz. Sağ olasın.
Süper.
gözümüz gibi bakmaya devam edelim, destek olalım.
Bu çok önemli bir şey ve de ben şunu eklemek istiyorum. Siz takipçilerimiz o kadar fazla bu konuda yorum yazdınız ki ya Skoda bu araca sahip çıksın, bunu görsün <laughs> ve de duyarsız kalmadı Skoda, buradalar arkadaşlar. Bu önemli bir nokta. Hakikaten Özkan Bey'in dediği gibi çok ciddi bir şekilde araca sahip çıkma oldu.
Evet, sağ olsunlar. <laughs>
Biz de çok memnun olduk. Amcam ayrı memnun oldu. O açıdan tekrar teşekkür ediyoruz
Evet, sağ olun.
Destek olabildiysek ne mutlu bizlere.
size de. Çok güzel
Sağ olun.
Tüm eski dostları sizler gibi
destek oldunuz.
Çok, çok
bekliyoruz.
Evet.
Bizim için servis çok önemli, bakım çok önemli.
teşekkürler. Sağ olun.
Aynen.
Aracınıza iyi bakarsanız, Doğan Bey'in aracında olduğu gibi yıllarca sizi üzmeden
Evet, evet.
size hayat arkadaşlığı edebiliyor.
Hizmet eder. Doğru.
Evet, evet, yapıyor.
Ben biraz hanımlara benzetiyorum otomobilleri <laughs> işin açıkçası. Hayat arkadaşlığı gibi. Hanımlara nasıl bakarsanız onlar da size uzun yıllar boyunca aynı şekilde bakıyorlar.
Doğru. O şekilde bakarlar.
Evet.
Eğer doğru yerde doğru bakımı yaparsanız yıllarca çok rahatlıkla kullanabilirsiniz.
Aynen. Bu arada sizin böyle 8 yaş üstü araçlara da özel bir kampanyanız oluyor değil
Evet, evet.
Tabii tabii.
mi?
Bizim için araçlar eskidikçe daha çok kıymetleniyor.
Doğru.
Evet.
Hiç eskimesin istiyoruz.
Eski, evet.
O yüzden de servis tarafında sürekli destek oluyoruz. Yaşına göre belli yıldan sonra %30'a varan indirimlerle desteklemeye çalışıyoruz eski dostlarımızı.
Süper. Var mı belli bir fiyat mesela 8 yaş üstüne şu kadar?
Sağ olun. Teşekkür ederim.
Biz tamam burada bayağı bir torpilliyiz.
Doğan Bey'e bedelsiz. <laughs>
<laughs> Hediyemiz var ama böyle genel olarak 8 yaş üstüne mesela şu kadar fiyat gibisinden bir fiyatımız var mı?
Sağ olun, sağ olun.
Başlayan fiyatlar vesaire.
Tabii şöyle söyleyebilirim. 800 liradan başlayıp 1200 liralara kadar, evet o aralıkta tabii ki indirimleriyle beraber ve KDV hariç bu söylediklerim.
Değişiyor. Hı hı.
Yani 900-1400 arasında değişiyor.
Evet.
Modeline, tipine, işte dizel, benzinli farkı var.
Ona göre farklılık oluyor.
Farklı gösteriyor.
Evet.
Oluyor, evet.
Evet.
Çok teşekkür ederiz sizin katkınıza.
Rica ederim.
Şimdi evet Aydın
Ne mutlu bize.
Çok teşekkür ederiz.
Bey, bir de ben sizden böyle duymak istiyorum.
Çok teşekkür ederiz.
Ethem Bey, en başta söylemem gereken şey logomuzun hikayesi markamızın sağlamlığı ve kalitesiyle çok örtüşüyor. Logomuzun dış kısmındaki metal görünümlü halka evrensel üretim yapan bir marka olduğumuzu ifade ediyor. İç kısımdaki siyah renk 100 yıldan fazladır otomotiv sektörü için üretim yapan, hatta bu yıl 125.
Evet.
yılını kutluyoruz biz, bir marka olduğunu ifade ediyor.
Teşekkür ederim.
Şurada gördüğümüz üçlü pinyon dişli teknik ilerlemeyi ürün ve satış standartlarının dünyaya paralel bir düzeyde olduğunu gösteriyor.
Ok sürekli ileriye giden, artan bir verimlilik, üretim
İleriye.
Evet.
verimliliğinin sürekli artışına işaret ediyor. Ve ortada gördüğümüz göz de aslında üretimde gözlemlemeyi, kaliteyi ve mümkün olduğunca hatasız üretim yapma vizyonunu ifade ediyor markanın.
Kaliteyi.
Süper.
Belki aşina olanlar vardır. Markamız aynı zamanda bu logoda yeşil rengi kullandığı yerler de var markamızın.
Evet.
O yeşil renk de bizim çevreci bir marka olduğumuza
Çevre.
Çevreci, evet.
işaret ediyor.
Çevre demişken şöyle bir şey. Geçenlerde bir fotoğraf yayınladık biz Instagram'dan. Elektrikli bir favorit. Ta 90-92 yılında üretilmiş ve de 80 kilometrelik bir menzile sahipmiş.
Evet. Evet.
Yani mesela siz tarihinden bahsettiniz, geçmişe döndünüz. İlk olarak ne zamandı mesela kuruluşu? İnsanlar böyle hani markanın böyle tam olarak nereden başladığını bilmiyor olabilirler. Onu da söyleyin isterseniz.
Aslında marka 1800'lü yılların sonunda bisiklet üretimiyle yola çıkan bir marka.
Evet, ilk bisiklet üretmiş. <laughs>
Kurucuları bir
Tam size göre.
Evet.
kitap satıcısı ve bir atölye teknikeri.
<laughs>
Bu iki kafadar bir araya geliyorlar. Arkasında da bir hikaye var. Belki başka bir zaman onu da anlatırım.
Evet.
Yola çıkıyorlar ve bisiklet üretimiyle başlıyorlar. Daha sonra motosiklet üretimi, İkinci Dünya, Birinci Dünya Savaşı, İkinci Dünya Savaşı ile beraber bazı savaş ekipmanları üreten bir marka haline dönüşüyor.
Bu şekilde.
90'lı yılların başında Volkswagen Grubu ile birleşip dünya standartlarında yüksek kalitede üretim yapan bir marka haline geliyor markamız.
Evet. Evet. Günümüzde Volkswagen grubu bünyesinde işte motor, şanzıman vesaire platform paylaşımı da sıkı şekilde gidiyor.
Evet, çalışıyor.
Bu arada bisiklet demişken amcam da inanılmaz bisikletçi birisi yani.
Evet, ben severim bisiklet.
Böyle camında bile yazıyor işte bisikletle alakalı saygı göster vesaire. Ona dikkat edelim. Ne diyorsun?
Skoda'nın bisiklet yarışlarının hep sponsorudur.
<laughs> Aynen.
Evet.
Sürekli,
Bisikletleri de var kendilerine.
Evet.
bilmez miyim ya, zaten bisiklet ilk yapan
Doğru. Fırçayı yedim.
Doğan Bey'e
bir şey var. <laughs> Televizyonda bu spor programları hep izlerim o Skoda'nın sponsor olduğu bisiklet yarışlarında. Çok güzel şey var. Çok güzel şeyler yapıyorlar.
Güzel diyorsun, evet, harika.
Harika.
globalde en fazla destek verdiği spor dalı.
Evet. Ya bisikletini bulamıyoruz. Ben epey bir aradım bir ara.
Bizde var.
İşte var da şimdi yokmuş yani.
Var da bir de bak sürpriz var sana, bana
Şu anda göremedim.
Bir de
buradan işaret
Vallahi
sürprizimiz var.
veriyorlar.
ha.
Bir de sürprizimiz var.
Bak bir şey geldi.
Aa, dur.
Aha. Bak böyle bir sürpriz geldi sana.
<laughs> Çok teşekkür ederim. Vallahi ama.
Madem bisiklet dedin, Skoda dedi, bir bak bakalım şöyle bir.
Aa, oo.
Önce güvenlik diyoruz tabii.
Vay vay. Ya beni mahcup ettiniz siz ya. Vay, hem de Skoda.
Markamızda biliyorsunuz Skoda.
İşin şakası yok oğlum bak, hem de Skoda.
Tam takım üstünde böyle
<laughs> Ya çok...
Harika.
hemen şöyle gösterelim.
Oo, abi ben bunu devamlı, devamlı bununla gezerim abi.
Tight galiba değil mi?
Taytımız.
Evet
<laughs>
Tabii.
zaten sizin de bisiklet merakınız olduğunu
Tight, ben tam çözemedim başta.
Oo, baksana bak.
öğrendik. Bizim de size ufak bir hediyemiz olsun.
Evet, korumalı tayt arkadaşlar. Tam kadro.
Evet.
Tam benlik.
Böyle güzel bir hediye oldu.
Vallahi çok teşekkür ederim ya.
Sürpriz bir hediye oldu.
Biz
Güle güle kullanın. Güle
Ben
teşekkür ederiz.
güle kullanın.
Sağlıkla, sıhhatle.
bunları çok aradım, bulamıyordum aslında. Vallahi tam benlik bir şey bulmuşsunuz. Çok teşekkür ederim. Ellerinize sağlık.
Biz teşekkür ediyoruz.
Sağ olun. Sağ olun. Çok mutlu ettiniz beni.
Çok sağ olun.
Biz teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz. İyi günlerde kullanmaya
Ağzınıza sağlık, ayağınıza sağlık.
Çok sağ olun.
devam edin lütfen.
Cümlemiz, hepimiz.
Kazasız belasız.
İstediğiniz zaman bizler de buradayız.
Hepsi Skodacıyız başka türlü. Her zaman.
Destek olmak için her zaman varız.
Her zaman.
İnşallah. Çok
Çok
Çok teşekkür ederiz.
sağ olun.
teşekkürler.
Çok teşekkür ederiz.
Çok
Sağ olun.
Biz de devam edelim.
sağ olun. Çok sağ olun. <laughs>
İlyas Usta, hadi bakalım top sende şimdi.
Evet efendim. Yağımızı boşalttık. Kapağı kapattık geri.
Evet, süper.
Alt takımda sıkıntı yok. Süspansiyon sisteminde akslar falan sağlam arabanın.
Bu Porsche tasarımı biliyor musun ön? Aks, tabii.
Ön kartel muhafazası
Direkt şu kısımlar falan mesela Porsche tarafından tasarlanmış.
Evet.
O önemli bir nokta bu
Porsche
çok
Skoda
tasarısıymış bu.
sağlam süspansiyon sistemi.
Favorit'te.
Herhangi bir yağ kaçağı yok. Alt takımların çok sağlam. Motorda şanzımanda yağ kaçağı yok.
Evet.
Bu arada şu şasi burada bakın. O
Şase
Evet.
bahsettiğimiz şasi,
kablosu falan.
O kablo.
yaptığımız şasi burada.
İkide bir şeyden üstten aldık onu artık.
Peki bu altı böyle şimdi ziftli, bu orijinalinde mi bu şekilde? Ziftli gibi görünüyor.
Orijinal zitli geliyor, sonra da atılmış bununkine biraz.
Orijinal de ziftiydi.
Birazcık şey yapılmış.
Zitli geliyor orijinali.
Bunu sonradan atılma tabii. Birkaç kere attırdık.
Şunu falan sonradan zit yapılmış.
Tabii.
O da iyi olmuş yani yapıldı.
Zift yapacaksın, yapmazsan iyice çürüyor bu sefer.
Doğru. Yakıt deposu plastik orijinal.
Hepsi. Orijinal.
Hiç sökülmemiş.
47 litre.
47 litrelik egzoz sistemi.
Evet, evet. Jesus.
Şöyle bakıyorum mesela şuralarda falan böyle işte ziftler, böyle ufak tefek çürümeler var ama hakikaten bu yaşta bu kadar kilometre yapmış bir araç için iyi değil mi?
Bu yaşta çok ilginç, ilk defa görüyorum. Gerçekten bu kadar temizini vallahi yapmış.
Yani adam yapmış yani zamanında.
Helal olsun yani.
<laughs> Adam yapmış.
Taş gibi araba ya.
Evet.
O lastiği, he, o
Körük de var şurada.
Son biraz
körük değişecek. Körük değişecek.
Ha şurası
az körü.
Aha.
yarılmış zaten şurada.
Evet, evet, evet.
Bakın.
Elini vurma, sıkışır.
Elimde böyle.
Ha.
Hop.
Bu değişecek, öbürleri sağlam.
Akslar sağlam, direksiyon kutusu sağlam, körükleri sağlam.
Sağlam, sağlam, <laughs> ondan sağlam.
Onda da sıkıntı yok. Ama şöyle de patlak çatlak yok.
Sen şu iş değişmedi yani, düşün.
Evet ya.
Değişmeyen şey.
Vites mekanizması.
Vites o. Ha, bak atıyor vites. <laughs>
Tıkır tıkır değil, gerçekten hiç boşluk da yok yani vitesin
Ha,
Boşluk da yok.
boşlukları yok.
yok, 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 boş.
<laughs>
<laughs> İşte tıkır tıkır çalışır.
Süper.
Tıkır tıkır çalışıyor. Egzoz sistemimiz sağlam. Bir aks köründe sıkıntı var. Fren hortumlar kırılma çatlama yok.
Evet.
Şişe mi? Ha, fren şeyleri mi?
Hortumları sağlam.
Sağlam, sağlam, hortumlar sağlam.
Hortumlar da sağlam. Yani yolda bırakmayacak düzeyde iyi durumda.
Yok, fren hepsi sağlam. Taş gibi.
Süper. Şimdi ne yapacağız? İndiriyoruz aracımızı.
Şimdi indiriyoruz
İndirip
Değil mi?
aracı.
Altta sen herhangi bir sorun görmedin o aks körüğü dışında.
bir şey değişti. Ha. Ha, ustam indiriyor, kaç kenara. <laughs> Haydi bakalım.
Arabayı çalıştırıyorum. Ya çalıştırmadan, çalıştıram da içime bir işe düştü. Ya dedim şu kapıyı da kaldırayım bir bakayım. Abi bir açtım. Benzin hortumundan itfaiye hortumu gibi benzin püskürüyor ya. İyi, nasıl aklıma geldi bilmiyorum.
Allah Allah.
Hayır edecekmiş. Bir gün önce götürdük, tamirci sıkmamış orayı, takmış. Ya arkadaş sık şunu işte ya.
Al işte. Ne oluyorsa işte iyi bakım.
Yani ha, düşün başına bela.
Aynen öyle.
Yangın çıkaracak.
Ya durup dururken işte öyle şeyler oluyor.
Ne? Yangın çıkaracak.
Aynen. Bunlar sıfır bujilerimiz. Şimdi çıkacak bujilere bakacağız arkadaşlar. Bakalım ne kadar sağlıklı. Şu tırnağa bakılır. Onlarla ilgili ustam bir bilgi versin. İşte iyi buji şöyle olmalı. Böyle şu değişmeli şeklinde. Onun da fikrini alacağız burada.
Şöyle bozulduğu zaman fazla yakıyor zaten.
Aynen. Güzel ateşleme yapması gerekiyor. Verimli bir şekilde. Bunun da en büyük anahtarlarından bir tanesi buji.
Evet. El tutarsa yürür saban, eldir sabanı da yapan.
<laughs> O da güzel.
Ha ya.
Şu platinin aralığı var bujinin içerisinde.
Benim gözler görmez bir.
Orası bayağı açık duruyor.
Ha. Evet.
Bir 10.000 kilometrede en az bir buji değişmesi iyi olur.
Bizim kaç 10.000 olmuştur.
Ama en azından motor sağlam. Yani öyle bir motorda bir yağ yakma olayı falan yok bujilerde.
Hatta biz test ederken böyle duman atıyordu siyah. Bir aracın yağ yaktığını siyah dumandan değil mavi dumandan anlarsın.
Mavi.
Siyah duman bakımsız kalmış araçlarda olur genelde. Yağının değişmesi vesaire. Periyodik bakımı gelmiş araçlarda olur.
Buraya polen filtresi yapmışsın orijinal bir şekilde.
Abi ne diyorsun sen ya? Bak. Kendi boş
Normalde burada şey olur, boş olur.
Ha, normal hali bu.
olur. Normal hali odur.
Normal orijinali böyle.
Baktım toz giriyor, bilmem ne giriyor. Koydum bunu, oldu bitti.
Temizleyelim onu takalım.
Kaskını da taktın.
İyi kafa.
Yani sen filtreyi de kendin yapmışsın.
Peki.
Güzel bir şeyden mi kestin? Şablonla falan yaptın.
Şöyle bir şey var ya, maket bıçağı.
Evet süper. Yakıştı ha.
Ya ne lüzum var şey. Güzel değil mi Skoda ben severim.
Müthiş. Aa, harika.
Antep'te gidiyoruz. Yol kenarına kamyoncu krikoyu koymuş böyle, kamyon krikosunu gitmiş. Abi havada karanlık, yeni kararıyor falan. Patır kütür bir girdik biz.
O krikoya girdi yani. <laughs>
Ya zaten girdikten sonra ileride durduk, gittik baktık krikoymuş. Ondan sonra krikoyu aldım, benim bodrumda duruyor hala kamyon kriko.
Yani bu favoritin başına gelen pişmiş tavuğun başına gelmemiş. <laughs> Gördüğünüz gibi.
Abi taşa mı çarpmadık, altından taş mı atmadı, takla mı atmadı, hepsi.
Taklama atmadın, selemi kapılmadın. Yani aklınıza ne geliyorsa gelmiş.
Her şeyi, yani her problemi yaşadık. Normal akısı bunun 60'lıktır.
45 çıkıyordu genelde de.
Bu 72'lik.
72'lik biraz büyük olmuş.
Büyüktür bu.
<laughs> Biraz abartmışsın.
Büyük.
Şimdi aküyü de kontrol ediyoruz.
Yok biz şimdi Çadır madır kuruyoruz ya, akü lazım oluyor.
Ha, o da <laughs> doğru.
Tabii.
Doğa bisikletle birlikte oradan kullanıyorsunuz.
Şarj ediyoruz, bilmem ne, gece lamba çekiyoruz falan, bir sürü çadırda lazım oluyor.
Süper.
Onun için büyüttüm özellikle. 7-8 telefon takıyoruz buna.
<laughs>
<laughs> Şarja. <laughs> Bak orada şey var, 12, 6 tane jack girişi var işte arabanın içinde.
Tak. Doğru, oradan onları kullanıyorsun değil mi?
Tabii o işi USB girişi var.
Evet, harika.
Nasıl ustam durum?
Çok iyi durumda.
İyi değil mi?
Gayet güzel.
He, sağ ol, sağ ol. <laughs>
Evet, seni 1,5 milyon kilometre daha taşır. Öyle görünüyor.
Gideceğiz abi, sonuna kadar gideceğiz. Sonra işte toruna vereceğim ben.
İyi, toruna inşallah böyle.
<laughs> Torun devam etsin. <laughs>
İşlemler tamam. Soğutma sıvısına bakıldı. Polen filtresi özel, hava filtresi, yağ ve aküye de bakıldı arkadaşlar. Her şey tamam.
Evet, her şey tamam.
Şimdi nedir? Bir çalıştırırız. Böyle yağ güzel bir şekilde otursun motorun içine. Şimdi sen daha hızlanırsın artık ya.
Abi bu şimdi yağı yedi ya.
Aynen.
Zaten durduramayız bunu.
Doğru.
Ayarlar da çok güzel. Motor ayarları.
Motor ayarlarımız da iyiymiş.
Değil mi?
O da tamamdır.
Oo.
İlyas Usta teşekkürler. Ustacığım sen de gel.
Ben teşekkür ederim efendim.
O kadar emeğin geçti bu işte ya.
Saygılar efendim.
<laughs> Sağ ol, sağ ol ustam.
Sana da teşekkür ederiz. Çok sağ ol. Arkadaşlar böylece Skoda Favorit 1,5 milyon kilometre bakım videomuzu da tamamladık.
Sağ ol abi. Çok teşekkür. Sağ olasın.
Ve de araç...
İnşallah 2000 kilometrede görüşürüz.
Evet, bak çok güzel söyledi İlyas Usta.
<laughs>
İnşallah 2 milyon kilometrede görüşürüz.
Görüşürüz.
O zaman da farklı bir şeyler çıkabilir.
Görüşürüz. Görüşürüz. Evet.
Arkadaşlar bizi de izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Kendinize iyi bakın. İyi günler.